Merhaba arkadaşlar, programına hoş geldiniz. Ben Burak Bey. Bugün arkadaşlar maymuşlarla Alper'le birlikte kuleye çıkıyoruz. Hoş geldiniz beyler.
Oy, hoş bulduk hoca.
Hoş bulduk bro.
Agalar harbiden map zor. Böyle her katta bir lavuklar var. Bizi sıkacak, biz de onlara patlayacağız. O yüzden ekip işi, co-op işi. Okidoki dostlar.
Ya abi
Oo.
Okidoki.
biliyorsun ben bundan daha önce özel istihbarat teşkilatlarında böyle görevlere katıldım.
Ya ne istihbarat
<chuckles> Tokat
Ama
teşkilat, ne diyorsun oğlum sen,
Ya
tokat tokat 15 kilo.
yürü ya.
Kerim.
CS'de tabii ki.
Aç abi, ver asansörü. Aha.
Aha.
Öttü dayı, öttü. Açın.
Çabuk bineceğiz, gelin.
Bin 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 bin. Birinci kat abi.
Ali Osman hadi be oğlum.
İlk birinci kat
Abi ben bindim
Kanka
temizliyoruz.
zaten.
hayır oğlum, son kata çıkalım, görevi tamamlayalım.
O ne demek oğlum? İkinci katı temizliye temizliye her yeri. Ver abi.
Tamam 2.
Ne oluyor kanka?
Aha geldik.
Aha.
Dayı sık sık sık.
Bu ne?
Videoya devam etmeden önce arkadaşlar, FPS'inizi düşüren, bilgisayarınızı yoran tarayıcılardan artık son. Opera GX burada babuş. Ben direkt görev yenisini açtım. Gördüğünüz gibi CPU ve RAM kullanımım ortada. Oyun oynuyorum arkada da. Açtım böyle tüm sekmeleri vesaire. Gerçekten şu anda hiçbir şey yok. İkinci yerdeki de başka bir tarayıcıya ait. Yani gerçekten bizimkisi veri düşükte kullanılıyor Opera GX. 10 numara kaliteli baba. Adamlar cidden yapmış dayı. Hakkını veriyor. Hiçbir şekilde kasma, FPS düşürme vesaire yapmıyor. 10 numaraya. Adamlar bir de GX kontrol yapmış dayı. Buradan RAM sınırlamanı yapabiliyorsun. Donanım sınırlamanı yapabiliyorsun. Ağ sınırlayıcım var vesaire vesaire. İşlem sınırlayıcım var. Tüm ayarlarını burada kendine göre optimize edip kasmadan takılabiliyorsun. Yeni getirdikleri GX mod sayesinde arkadaşlar tasarımlarınızı kendinize göre yapabiliyorsunuz. Ben CS2 tasarımı yaptım. Cyberpunk tasarımı yaptım. Böyle beğenebileceğiniz 10 tane şey var. Ve beğendiğiniz tasarımın ayarlarını da kendiniz yapabiliyorsunuz. Bir ton burada özelliklerini, her şeyini değiştirebiliyorsunuz kendinize göre. Harbi de bir web arama kısmınız oluyor sağlam. Bir pro bir noob saklambaçı yazarken buraya tık tık tık. Ayrıca Opera X'in kendine ait yapay zekası da mevcut. Arya adında. Burada geliyorsunuz, istediğinizi sorabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. İşte FPS'im nasıl artar vesaire vesaire, her şeyi sor dayı bu adama. Tık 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 hemen sana zaten yazıyor. Bak görüyor musun, ben bir tane sordum, hemen tık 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 hızlıdan yazıyor bir de. Ben kullanmaya başladım. Artık FPS düşme derdi yok oyun oynarken, mis gibi kafa rahat babuş. Adamlar bütün her şeyi koymuş. Açıklama kısmından linke ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi bir ton özellikler var. Sizler de bu özellikleri teker teker keşfedebilirsiniz. Açıklama kısmından giderek. Şimdi videoya devam edelim. Devam ediyoruz.
Aha.
Devam. Temizliğe bak. Her katta daha da zorlaşıyormuş. Bombalar falan da olabilir. Dikkatli olalım. Kapı açın lan.
Ah. Lan oğlum arkada.
Oğlum yanında adam var kanka, siz nereye bakıyorsunuz?
Oğlum sağda. Sağda sağda yardım.
Geldim.
Çık çık bıçak atacağım. Çık bıçak atacağım.
Oğlum bak ölme Alper Hoca, harbiden ilk kat.
Geldi geldi geldi.
Hamo canı yok. Hamo önden gitme. Önden gitme.
Tamam. Aha.
Önden gitme. Önden gitme. Lan önden gitme ama.
Aa!
Ya geri zekalı ya.
Aa!
Öldü ya.
Hayır.
Vur bunda, vur bunda. Oo, toplantı odası dolu beyler. 22 canım kaldı kanki. Temizle temizle. Var mı? Gir içeri.
Ali Osman git önden Ali Osman.
Clear.
Adam
Gelin abi.
Usta.
asansörü getirmiş ya.
Beyler 3.
Usta.
kata çıkıyoruz. Ne ustası lan? Şşş, Memati mi sandın kendini aşak?
Abi Polat Alemdar şey baskınına, karakol baskınına.
<laughs> Kamil, Kamil, Kamil.
Aa, Alper Hoca at bakayım o silahı.
Kamil olamaz.
Ver ver.
Yok hoca. Al al hadi al.
Aha. Oy, 2000 dolarlık he.
Ali Osman önden git sen.
Dikkat edin.
Kapı çıktı gibi şey olabilir. Dikkat. Karşıda karşıda. 22 canım var.
22 can var beyler. Oğlum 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 geldi, bir tane gel. Çok iyi. Buradan bakıyorum.
9 canım var kanka.
Buradan var. Var var var.
Oo sol var.
Tamam ben buradan vuracağım.
Ah!
Aha. Öldü mü?
Ah!
Hamo yine öldü. Oğlum canımız yok kimsenin. Lan bir kişi daha öldü.
Solda.
Lan o da öldü.
Soldaymış kanka ya. Ya bana kimse söylemedi ki ya.
Aa! Ben de öldüm.
Ben vurmuyorum ya.
Aga 3. kata tekrardan girişimizi yaptık.
Aa, geldi geldi geldi.
Hemen temizleyin. Öldüler zaten. Bak yerde silahları var, alın. Tamam öldü abi.
Aa benim silahım buradaymış.
Öldü abi.
Çıkın lan.
Var içeride, var içeride.
Tamam o da temiz. Burası temiz. Bu ne lan?
Kanka burası sanat merkezi.
Harbi.
Nişantaşı Sanat Merkezi burası.
Aa.
Ne diyorsun? Aha burada bak yeşil bir şey var.
Benim eski evin ora.
Düğmeye bas bakayım. Tamam.
Bastım.
Ne oldu? Bir şey oluyor.
Geldi geldi geldi
Bir şey oldu.
Oo adamlar sıkıyor.
geldi.
Oo! Oğlum onun s**eyim.
Temiz. Var mı başka bir şey dayı?
Oğlum iyiymiş lan harita.
Harita harbi harita. Bak burada bence bir şey. Bir şey konuşuyor.
Operasyon şekli.
Vigaret yaptım diyor, yaptım diyor.
Oldu diyor, oldu diyor.
Gel gidelim.
Gidelim. Bas baba bas. Dördüncü kata bas. Şimdi orayı da bir temizleyelim. Eyvah. Beyler dikkatli olun.
Abi iki kişi sağa iki kişi sola bence. Ne dedin?
Sağ taraf temiz.
Ben burayla gidiyorum.
Oo bak elektrik falan diyor, burası tehlikeli diyor. He, dikkatli olun.
Yok be bir şey olmaz. Ali Osman şuraya bir ev atsana.
Bas bakayım, kafa at bakayım. Kafa at. Yok bir şey olmuyor.
Yok hiçbir şey olmaz.
Yok bir şey yok abi.
Bir şey olmuyor abi. Ama olacak gibi hissediyorum. Niye?
Beyler basıyorum tuşa. Bastım. <gasps> Geliyorlar.
Ne oldu lan?
Geliyorlar.
Aa gel gel bak buraya bak.
Oğlum bir şey açıldı burada.
Dikkat edin gelecekler.
Aa geliyor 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 geliyor.
Ha.
Oğlum harbi geliyorlarmış.
Abi şu kırmızının inmesini bekliyoruz abi bak.
Tamam. Sol tarafı ben alıyorum. He, sırayla iniyor yavaş yavaş. Diğeri nerede ama?
İçeride orada kaldı o. Dur ben alayım onu.
Hamo sırayla basacaksın ya da hepsine. Aynen.
Aa, elektrik veriyor abi.
Buna da bas. Bas ona da.
Bastım hepsine.
Onun.
İniyorlar evet. Geliyorlar. Oo, eyvah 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 eyvah.
İnmedi inmedi. İki tanesi inmedi daha. Bu mu?
Ananı öldüm ben elektriği öldüm.
Oğlum elektriği öldü.
<laughs> Sağda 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 sağda.
Harbi elektrik çarpıyormuş. Zıplamayın.
Öleceğim. Öleceğim ha.
O da öldü ya.
Aa!
O da öldü. Alper de öldü. Tek kaldım.
Aa!
Beyler bekliyorum sizi. Çabuk gelin. Bir tane daha indi. Gel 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 gel.
Lan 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 lan.
Aha geliyor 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 orada.
Solda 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 solda.
Öldüm.
Enayi.
Çabuk gelin, çabuk gelin. İçerideyim şu anda. Bekliyorum sizi. Geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar. Şu düğmeye de bas. Bitti. Hepsi bitti. Şu an temiz dayı. Kafa at bakayım Alper Hoca.
Bitti. Hayır abi ya bitmedi.
Bitti dayı. Hepsi bak. Bütün botlar öldü. Gel. Bir kafa at bakayım.
Abi ben yine öldüm ya.
<laughs> Ali Osman attı kafayı.
Oğlum oraya girme diyor ama bak. Danger diyor.
Özellikle diyor o da giriyor. Yok oğlum ben niye gireyim amına koyayım?
Gir bakayım harbi.
Bitti bitti.
Sen gir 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 gir. Vallahi gir.
Oğlum o gitti, şu tele vurdu kanka kafayı.
Evet tele de vurma abi.
Oo hayır.
Hadi gidelim. Tele vuruyor tele bak.
Lan oğlum onun çık çık elektrik çarpıyor bak.
Lan öleceğim.
Geldim ben.
Bas abi 5.
Basıyorum beyler. Ve 5'e gidiyoruz.
kata. Benim canım 50 bu arada aga. Oo karşıda. Oğlum
Oha ne
Oha amına koyayım.
direkt vurdu, bu ne ya?
vuruyor?
Flash attım o smoke attım. Aha altta altta altta.
Oğlum burası çok tehlikeli.
Oo aşağı düştü. Beyler harbi sıkıntı bura. O karşıya falan geçiyor bunlar, tam uç.
Tamam. Devam devam. Bize geçelim, bize geçelim.
Helal beyler.
Geç karşıya çabuk. Geliyorlar, nereye geliyorlar? Ananı bacını ya. Çabuk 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 çabuk.
Abi üst katta fena operasyon var.
Altta da var. Oğlum bunlar ne yapıyor? Hamo sıkış orada.
Beyler yardım.
Çık orada kal. Altta var. Ali Osman altında var.
Öldü.
Tamam.
Ah ah ah.
Tamam o da öldü. Senin canın yok he.
Canım 13.
Oo alttan çok vuruyor. Öldü sen.
Gördüm. Oo, öldürdü beni. Çocuğu.
Abi şu ooo. Geldim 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 geldim. Hamo. <laughs> Oğlum bunlar harbi manyak.
Ay! Hey!
Harbi manyak, harbi diyorum bak.
Kanka bir canım kaldı.
Oğlum bunlar ne ya?
Ölmek istemiyorum.
Ölmeyeceksin ölmeyeceksin ölmeyeceksin. Bak geldi, bak kafası görünüyor. Oy. Ananı.
Aa! <laughs> Kanka öldük ama.
Üst üste düştü.
Abi sıkıntı yok.
Piç olsun.
Önden ben taarruzcu olarak gidiyorum.
Ne olarak gidiyorsun?
Taarruzcu, taarruzcu.
Taarruzcu mu oldun sen kanki?
Tabii tabii. Askerde ben öyleydim abi.
Lan ne askere gittin ya, taarruzcu oğlum.
Taarruzcu.
<laughs>
Aşağıda adam var ya.
Beyler biz ne yapmamız lazım? Bir şey var herhalde, ona mı basacağız?
Evet.
Abi aşağı kata mı baksak? Aşağı falan iniyorum.
Ben aşağıya doğru gidiyorum.
Geldim arkandayım ama biraz yavaş lazım.
Aha burada biri var, biri var, biri var, biri var. Tamam. Nerede oğlum? Bence şu anda bitti beyler. Hadi gidelim. Asansöre let's go. Burada çıkış gibi bir şey var dayı.
Gel hoca gel, buldum ben. Gel gel.
Aa açtım. Gel oğlum buradanmış. Bak şeye bastım, monitöre bastım. Burası açıldı. Gelin.
İstanbul'un güzel kızları neredesiniz? Neredesiniz?
Heh, buldum abi.
Evet beyler. Bu kaçıncı kattı? Şu an kaça çıkıyoruz?
6'ya gidiyoruz.
6'ya.
5'e gidiyorum.
Hadi bakalım. 6'da kimler var?
5'e değil mi lan?
Aha. Yukarıdalar.
Onunu. Onunu.
Koydukları.
Daha çıkmadan öldü. Buraya kim sis attı?
Alper abi.
Ya Alper yapacağın
Abi
Girdik girdik
işe
şeylere
girdik.
Ya.
patlayayım. Geri zekalı göremiyorum hiç.
Gel gel gel.
Lan gelin.
Şeylere döndü.
Oğlum!
Oğlum. Bana dua edin lan, bana dua edin.
Alper ağzına sıçayım. Ne dua edelim sana? Alper var ya sıçtı ağzına.
Ben nasıl bu kadar adam aldım?
Vatan haini çıktın Alper abi. Ben bu kadar söylüyorum.
Ben nasıl bu kadar adam aldım? Ben nasıl orada bu
Sen vatan
Tamam tamam hadi gelin, temiz
kadar adam aldım?
haini çıktın abi.
temizledik gel. Aramızda hainler de olacak illaki. <laughs>
Vatanını sevmeyen hainler gibi.
Ben olmasaydım orada hiçbir şey yapamazdım.
Abo! Oğlum bu botlar niye böyle?
Ya çocuğuna bak nasıl vuruyor beni ya.
Ananı s**eyim.
Böyle bir vuruş yok amına.
Alın onu da. Kanka soldakini de alsanıza bak bir kişi. Senin ben ananı. Ama ne yapıyorsun lan üstte? Vur dayı vur vur vur.
Acil buraya fena yardım.
Aa bak üstte dolu, üstte dolu. Üstte doğdu oç. Moruk bunlar harbi delirmiş. Aa, herkes delirmiş.
Ananı ya.
Hiç etkinlikler etik değil.
Oğlum benim silahım yok ya.
Oç! Kanka bak geldiğim gibi vuruyorlar. Geldiğim gibi.
Oğlum analarını
Geldiğim gibi.
İşte bunlar.
bacılarını s**tim ben.
Buna bir şey mi yaptık lan size lan?
Var mı lan başka?
Bacını
Ananızı bacınızı
Hayırdır lan?
Aha buldum buldum, bilgisayarı buldum. Bastım tuşa. Turn dedi, bir şey dedi. Bir tane daha mı var bilgisayar? Bir bakın, bir sağa sola bakın. Temiz, gel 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 gel.
Bunlar gelmeden bassam ne olur abi?
Giderler oraya.
Oğlum smoke'um yok ya.
Gelin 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 gel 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 ağlama gel.
Smoke'um yok ya.
Ve gidiyoruz.
7. kat.
Smoke'um yok ya.
Dayı smoke alma sen zaten, sıçtın ağzımıza.
Hayır ya. Oh.
Aha. Dur dur, gitme gitme, alttan bakın.
Dikkat. Onunu.
Eğile eğile. Beyler 2-2 bölünüyoruz.
Oğlum biz çok iyi.
Hamo oradan, Ali Osman siz oradan, biz buradan.
Aa bitmiş bitmiş. Bak burada bir şeyler var.
Nasıl bitmiş?
Bitmiş. C sektörünü sektörü.
Sektöre hoş geldin falan diyor. Hayır oğlum bitmedi, gel gel.
Aynen öyle oğlum. C sektörden onu mu
Aa, gel gel
Gel.
anladın amına koyayım?
basıyorum. Tuşa basıyorum.
<laughs> Sektöre hoş gel.
Aa, kırmızı tuş var, kırmızı tuş var orada.
Tamam dur, basma dur.
Basıyorum.
Bomba falan patlatıyor olabilir.
Bastı. Kesin geliyorlar.
Eyvah.
Arkamıza bakın. Hazırlanın.
Eyvah eyvah. Sesler duyuyorum.
Nasıl sesler duyuyorsun?
<chuckles> Gayipten sesler.
<laughs> Nasıl sesler duyuyorsun ama ya. Tribe sokma milleti.
Çalıyor.
Acaba şu an yukarı çıkacağız.
Oo beyler benim.
Gel.
Aa bu ne lan? Beyler klavyelerde bir şey var.
Aa, klavye basınca bir şey oluyor.
Aa, bir tane bilgisayar mavi yanıyor dayı, bence onu bulun.
Bilgisayar.
Aa.
<laughs>
Abi burada.
Bütün
<laughs>
Aa buldum.
klavyelere basın.
Evet, dediğim gibi bak, klavyeler mavi.
Sektöre hoş geldin. Bence bitti ya.
Bu mu ya?
Ya da şuraya okumadık ki hemen geldik ya. He, geri zekalı bak, A4 diyor bak. A4'te Joe, G2'de Bob, Chris'te E3'te kanka, bunları şey yapıp aynı anda basacaksın. Harbi diyorum bak.
Ben A4'e giderim.
Yazmıyor ki ama.
Bak al, burada yazıyor nerede olduğu bak. Sektöre hoş geldin yazıyor.
Ha.
Hangi sektörde olduğu yazıyor.
<laughs>
Mesela Joe A4. Tamam oraya Alper git. Başka G yo C2.
Kanka.
C2 neresi?
Aha buldum buldum. Ben burayı buldum.
Git abi C2'ye git sen de şurası.
Ben mi?
Evet C2.
C2 nere?
C2 neresi dayı? 3. yer diyor. C.
Tamam.
Ha oradan ikinci.
Bura galiba. Bura mı? Bura mı hocam?
Soldan 2. Ya orası ya karşısındaki moruk.
Bura mı yani?
B2 nere oluyor abi? Şu ortanın.
Dayı B2 de E2.
En sondaki mi
Ya oğlum
Sen E2'ye gideceksin.
acaba?
E2'ye.
bir şey diyeceğim. Zaten 4
E2 nere abi?
E2 Hamza'nın en şeyi tarafı.
tane isim yok mu hoca orada?
Bak şu tarafta.
Kankacım zaten 4 tane isim var. Herkes bir tanesini doldursun bitiyor amına koyayım.
E tamam basacağız sonra. 4 tane yok hoca, bir tane daha var. B2 var bir de.
Tam 4 o işte. Biz de 4 kişiyiz.
D9 var. D9 var bir de. Tamam B2
Aa.
Ya hepsini aynı anda basmaya gerek yok.
neresi? Dur B2.
Onlara basalım yeter.
Tamam dayı B2'ye geldim ben de.
Basın.
Bekle ben değilim.
Tamam bas. Hazırsanız basıyorum beyler butona.
Kanka o kırmızı buton çıktı. Kırmızı buton tekrar çıktı. Ben basayım, bana çok yakın çünkü dur.
Tamam bas.
Bana çok yakın. Sen git.
Tamam bas hoca.
Sen gittiğinde basacağım. Bastım beyler.
Bas şimdi bas. Ha oldu.
Aha bak oldu bir şeyler.
Ananı sikeyim.
Ya baba yaptı.
Bir şeyler oluyor.
Aa açıldı dayı.
Beyler.
Harbi açılıyor.
Oha.
Oo kanka nükleer bomba gidiyor Ukrayna'ya.
Bu ne?
<laughs> Oğlum patladı.
Oo, İsrail'e bombalıyoruz da kanki.
Dayı açıldı bir şeyler.
Oha.
Bence bitti. Hadi gidelim.
Gidiyoruz hadi.
Kaçıncı kata çıkıyoruz?
8 miydi?
Alper gelmedi geri zekalı.
La eyvah eyvah gel Zeus. Aa.
Oğlum Zeus'u hep. Öldür buradan, öldür dayı. Öldür buradan. Gitmeden öldür. Anın.
Onun s**eyim ne oldu?
Ne oldu lan?
Hepimiz öldük. Beyler orada bak bir şey yazıyor.
Bak yazıyor ki Security Advides Uset Tezer.
Riskli diyor. Sigara içmeyin yazıyor.
He. Aa.
Vurmayın diyor, vurmayın.
Vurmayın be vurmayın.
He, Zeus'la bir şey yapacağız dayı ya. Alper Hoca okusana şurayı. Teaser or mere to yaz
Security.
Heh.
oku. <laughs> Okusana Alper Hoca çeviriyor ya. <laughs> Translate açtı.
<laughs> Çeviriyor.
Ne alaka amına koyayım ya, Allah Allah.
Ne diyor?
Tamam söyle dayı.
Kanka ha ama güvenlik görevlileri patlamayı önlemek için taser veya yakın dövüş silahı kullanmaları konusunda
Taser. <laughs>
Taser.
uyardı.
Bak bak Taser.
Taseri ne ya?
Taser.
Taser diyor bir de.
Onu orada taser diyordu.
Tamam ne yapacağız?
Ben anlamadığım için. Bilmiyorum, yakın dövüş silahı kullan diyor taser.
Aa, E'ye bastım açıldı ya oğlum, ne gerizekalı.
Aha. Ya ananı sikeyim ya.
<laughs> Amınıza koyayım.
Hayır silah sıkma, silah sıkma, sıkma onu çocuğu.
Ah pardon.
Gel abi al teaser'ını.
Tamam, selamun aleyküm.
Teaser'la öldürüyoruz beyler. Bıçak var mı? Oğlum oça bak.
Var var, bıçak da var.
<laughs> Oça bak. Bıçakla bıçakla bıçakla.
Bıçak da var.
Oğlum onlar da teaser atıyor. Kanka ölmeyeyim ya yanlışlıkla.
Öldürürsen fena gülerim ha.
Botun teaser'ına da ölürsek. Tazer'ine. <laughs> Tazer.
Taser.
Orada taser yazıyordu kanka.
Tak tak. Oh oh o çocuğu.
Helal. Aha burada da var. Ne yapıyorsunuz lan içeride?
Aç kapıyı.
Niye açılmıyor burada dayı?
Aç abi. Hani E ile açmıştın amına koyayım güya.
Daha deminkini harbi eyle açtım bak. Aa bak yine açılıyor bak.
Aynen aynen.
Bence bu
Niye açıldı?
Eyle eyle.
sıkışmış. Yo. Bir tuşmuş mu var ya sağda solda, bakın bir.
Şu arkada bir bilgisayar var ama.
Tamam bas abi, E'ye bas ona.
Aa, açıldı.
Ne açıldı? Kapı açıldı beyler. Bir şey açıldı. Tamam burada da Zeus var. Oo bana Zeus atıyordu aç. Gel buraya. Domal.
Diğer kapı.
Onu da domalt. Tamam bitti.
Öldüler.
Bitti dayı gel.
9'a gidiyoruz.
Kaçıncı kat? 9. Sonra son mu acaba? Bu mu son yoksa? Bakalım. Aha.
Aha.
O Tesla'nın bobini.
Aa bu ne?
O ne o?
Tesla bobini. Aha.
Oğlum dedim hepiniz öldünüz mü acaba?
Bir şey açtım.
Geldi, adam geliyor. Adamlar sağda.
Nasıl sağda solda
Nerede?
Hey adamlar geldi,
çıkıyorlar?
Oo.
Oğlum çok yakınlar.
adamlar geldi, adamlar geldi lan.
Çok yakın, çok yakın. Öldük. Hepimiz öldük. Hepimiz öldük. Hepimiz öldük.
Ölmek yok.
Hayır ben yaşıyorum, ben yaşıyorum, hayır.
Arkamda yardım et.
Hepimiz öldük.
Yalan söylemeyin, ben yaşıyorum.
Dayı bassın bilgisayara bakayım ne oluyor?
Bitti galiba. Gel.
Nasıl? Bu kadar basit olamaz.
Gel.
Tuzak.
Otomatlarda bir şey oluyor mu acaba?
Easy.
Bu tuzak.
Oo, otomatlar can veriyor
Oğlum tuzak.
Aa geliyorlar geliyorlar.
abi.
Tuzak demiştim size yavşaklar. Baba al beni.
<laughs>
Beyler acil destek lazım. Çok acil destek lazım buraya. Bölgeye destek.
Rahat ol, rahat ol hoca. Hoca rahat ol, rahat ol.
Neyi rahat olun?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
O Chase'i tek atıyor ya. Hamo duvarın içinden mi vuruyorsun Hamza yavşa?
Ben buradan <laughs> nasıl çıkacağım?
<laughs>
Vallahi vurmuyorum. Bak sol üstte bak.
Abi bunlar var ya çok güçlü ya. Lavuklar harbi takır tukur vuruyor. Aha bitti mi lan? Bitti din ya.
Hayır bir tane var. Şurada var bir tane.
Bitti bence, bitti.
Hayır var bir tane.
Yok dayı bitti.
Öldü.
Ha şimdi bitti.
Aha.
Aha ne oldu? Lan yine geliyorlar.
Aa geldi. Yine geldi.
Lan elimde SSG var ya.
Ya kanka ya.
SSG var ya.
Delireceğim ya.
<laughs>
Beyler acil destek. Çok kalabalıklar. Çok. Çok.
Ben vuruyorum hepsini. Hepsini vuruyorum ben.
Alper Hoca nokliple vuruyor ya.
Ananı.
Böyle bir şey yok kanki.
Aa bir şey oldu buna. Oğlum nerede bu?
Galiba bitti beyler. Buradaki şey de gitmiş.
Hadi beyler görüşürüz.
Gel binin binin binin.
Dikkat edin.
Son yer beyler son yer.
Nereye gidiyor? Son yer %100 ölüm yeri. Aha.
Aha.
4 kişiyiz dayı.
Warning. Point of the no return.
4.
4 4.
Bas.
4.
Bassanız oğlum 4'e.
Basılmıyor ki abi.
Player should press button.
Ha. 1'e bastım.
Ne oluyor lan?
İkiye.
1'e bastım, bir şey oldu. Siz de 2'ye mi basacaksınız?
Tamam bitti. Niye hepsine bastınız kanka?
Dayı bir şey oluyor.
Kanka evet hepsine bastınız bu arada.
Dayı ne yaptınız siz? Nereye götürdünüz beni?
Lan neredesin?
Oğlum boss var burada.
Ha Buğra Boss savaşında üst kata gelin. İzleyin izleyin izleyin.
Bu muymuş boss? Ananı avradını. Geliyor geliyor geliyor
Vur
Ananı sikeyim
geliyor.
Amına
o ne?
oğlum.
koydum.
Çık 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 geliyor.
Çocuğu.
Vur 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 vur.
Vurun beyler, vurun beyler.
Beyler rahat olun rahat olun.
Arkadaki turuncu yere, turuncu yerine, turuncu yerine,
Smoke'unu attım onun.
Ya niye smoke atıyorsun abi?
turuncu yerine. Elektrik atıyor, elektrik atıyor.
<laughs> Oğlum elektrik atıyor. Smoke.
Aha.
Smoke işe yarıyor kanka. Smoke işe yarıyor.
Bu oç kör galiba. Buradayız lan oç.
Le amına koydum.
Hey!
Tara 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 tara.
Hey! Hey! Buradayız lan hey!
Üzerine bin, üzerine. Bin bin.
Ananı
Bin bin. Bin öyle. Kal öyle kal. Aha. Oğlum ne yapıyor lan o?
Lan ne oluyor?
Nereye uçtu lan o?
Lan ne oluyor?
Oha ne oldu lan?
Fıttırdı olan. <laughs>
Lavuk delirdi amına koyayım.
Ne yapıyor? <gasps> Ya aa!
Lan o. <laughs>
Lan ben tamamen öldüm. Sakın ölmeyin.
Hayda ölme ölme ölme. Ölürsek boss kaybediyoruz.
Doğamıyorum.
Geliyor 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 geliyor, kay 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 kay.
Yakından geçin, yakınından geçin. Oğlum bana niye sıkıyorsun amına?
Oğlum geliyor lan, geliyor lan, vuracak lan. Lan kafamıza şey atıyor, indiriyor.
Bir şey yok kanka, bir şey yok.
Kanka gerizekalı mısın?
Rahat ol.
Tarasanıza şu adam artık. Lan oğlum bunlar harbi
Oğlum bıçak atıyorum lan.
Eyvah biri daha öldü.
gerizekalı. Aa! Alper tarasana.
Bıçak atıyoruz lan. Bıçak attım hoca.
Mal herifler ya.
Aha!
Bunlarla nasıl boss'u kazanacaksın ki? Adam çıkmış üstüne bıçak atıyor.
Abi ben oyundan attı.
Kanka kaybettiniz. Al işte bir
Ya ben kaybetmedim.
Tek Buğra abi kaldı.
enayi daha öldü. Dayı öyle kazanamayız ki zaten.
Buğra abi.
Boss savaşı diyoruz, adamlar üzerine çıkmış bıçak atıyor.
Evet işte boss'a böyle muamele bizde hoca.
Aha aha gitti mi? Yok. Oy geliyor. Aha gitti. Kırıldı beyler galiba.
İndirdim lan.
Vur vur abi vur vur, kırılmadı.
Hadi oğlum.
İşte bizim emeğimizle.
Baksana elektrikli adama elektrik atıyor amına koyayım.
Kanka yok. Mermim yok.
<laughs> Bıçak at oğlum, ben bıçak attım.
Bir şey indiriyor.
Oho o ne?
Bir şey indiriyor yukarıdan.
Aha.
Abi sık sık devam.
Bir şey indiriyor. Mermim yok, mermim yok.
Kanka bomba indiriyor.
Dayı bak şimdi elektrik atmaya başlayacak. Adamın orada sıra üzerinde durmayacaksın işte.
Elini kaldır hop.
<gasps> Onu ne uğradığını.
Valla maymun etti Buğra'yı.
Ya baksana tek başımıza boss'la savaşıyoruz. Hayır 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 gel. Bir daha vur duvara. Vur duvara. Aha kırıldı.
Helal hocam.
Ne oldu? Şeyi kırıldı. Bitti.
Oo helal be sana.
Baba yine Alper baba.
Baba tek başına bossları mahvetti. Bak görüyor musun? Alper en az vuran. İşte böyle de şerefsiz. <laughs> Evet arkadaşlar videonun daha sonuna geldik.
Kanka ben sıkmadım ya.
Daha fazla böyle değişik co-op map'ler istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.